Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm beşin birinci sezonundaki glitch haritasına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuradaki büyütece tıklıyoruz. Ada kodumuz bu. Buradayken enter diyorsunuz. Adamız da geldi arkadaşlar. Burada seçtiğin ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde oyun modumuz değişti. Şimdi özel moda nasıl alınır onu göstereceğim. Buraya tıklıyorsunuz. Eğer sizde herkes açık moddaysa arkadaşlar X P alamazsınız. Hemen özel moda çekiyorsunuz. Sadece bu moddayken T P veriyor. Tekrardan seçtiğin, şimdi oyna diyeceksiniz. Seviye kasacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Neden bu kadar uzun süredir X P glitch videoların gelmediğini de söyleyeyim. Hem istediğim beğeni sayısına ulaşamadı hem de sezonun bitmesine yakın olduğu için kimse videoları izlemiyor artık. İzleyenlerden tek bir ricam var arkadaşlar. Çalışan çok güzel haritaların videosunu çekiyorum. Yani bir beğeni atmak bu kadar zor olmamalı. Geçen video sizden arkadaşlar seksen beğeni istemiştim. Yani neredeyse elli üç beğeni de kaldı. Onun için sizden altmış beğeni istiyorum. Eğer bu videoya altmış beğeni gelirse arkadaşlar çok hızlı bir şekilde yeni videolar gelecektir. Şimdi arkadaşlar katıl üzerinden kanala destekte bulunmuş kardeşlerimiz ekrandadır. Üye sayımız arkadaşlar on bire çıktı. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Tekrardan destekleriniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Onlara çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Diğer sırada da arkadaşlar kanalı takip etmiş yani abone olmuş kardeşlerimiz ekrandadır. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekrandadır. Siz de ekranda bulunmak için ne yapacaksınız arkadaşlar? Kanala abone olacaksınız. Bildirimleri açacaksınız. Bir de abonenizi herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Onlara da takipleri için çok teşekkür ederim. İlk gideceğimiz yer arkadaşlar şuradaki buton. Buraya bir kere basın. Ve gördüğünüz gibi A F K glitch'imiz hızlı bir şekilde başladı. Şimdi şuradaki köşeye gidiyoruz. Buradayken arkadaşlar bir tane mod. Ve geri sayımlı odaya geldik arkadaşlar. Eğer siz buraya gelmediyseniz benim yaptığımı yapın. Biraz karakterinizi ileriye alın emote kullanırken. Yani direkt geri sayımlı odaya gelirsiniz. Gördüğünüz gibi bu adada sürüm yok. Yani istediğiniz kadar takılabilirsiniz. Değişmeyecektir. Şimdi arkadaşlar şuradaki geri sayım gitsin. Ben de buradaki E simgelerinin nerede olduğunu sizlere göstereyim. Arkadaşlar ben şifreyi yazdım. Gördüğünüz gibi şuradaki sarı yazıya bir kere tıklıyorum.
Şifremizi kabul etti. Şimdi şuradaki start yazısına bir kere tıklayacağız. Arkadaşlar tam şu açıdan bakarsanız E simgesi çıkıyor. Sarı yazının üstündeki E simgesine bir kere basın. Ve bastığımız gibi tekrardan A F K glitch'imiz başladı. Eğer sizde vantuz atar yoksa arkadaşlar buradan da alabilirsiniz. Şimdi buradan çıkacağız. Vantuz atar aldıktan sonra arkadaşlar şuradaki düğmeye bir kere basın. Buraya geldiğimizde arkadaşlar şuradaki binanın çatısına çıkacağız. Ve tam şuraya gidiyoruz. Ve bastığımız gibi arkadaşlar aldığımız X P glitch'in nasıl hızlı bir şekilde arttığını da görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi on altı, on dokuz, yirmi iki, otuz olur arkadaşlar şimdi. Çok güzel bir X P akışı geldi. Baksanıza. Diğer gideceğimiz yer arkadaşlar tam şurası. Gördüğünüz gibi varillerin üstünde E simgesi var. Bir kere basın. Ve bastığımız gibi arkadaşlar aldığımız X P glitch'e bakın ya. Şaka gibi bir X P geliyor ya. Çok güzel bir akış arkadaşlar. Yani bir iki dakika bekledik ve bu kadar X P'yi kazandık. Şimdi arkadaşlar diğer gideceğimiz noktayı göstereyim sizlere. Neredeydi ya? Şurasıydı galiba. Abi çıksana. Değil. Şura mıydı? Ha, tam şurasıydı. Abi düşme. Şöyle çıkalım. Ve gördüğünüz gibi E simgesi burada. Ve bastığımız gibi arkadaşlar tekrardan X P glitch'imiz uçuyor ya. Baksanıza. Çok güzel bir X P kazandık arkadaşlar. Video gerçekten işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sıradaki gideceğimiz yer arkadaşlar tam şurası. Bakalım. Burası değil ya. Diğer tarafta mı? Değil. Buranın arkasında mı yoksa? Değil. Abi nerede ya? Senin üstünde mi? Yok. Nerede ya? Senin üstünde mi? Heh, tam burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kardeşim de YouTube'a başladı. Rica ediyorum onun abone sayıcını da böyle kırk beş ya da elli yapalım bugün içinde. Yani yapacağımızı düşünüyorum. Hadi destekler kardeşime gelsin bu sefer. Diğer gideceğimiz nokta arkadaşlar şu binanın içi. Ve tam şurada bir E simgesi var. Şimdi arkadaşlar şuradaki boruyu görüyorsunuzdur. Oraya gideceğiz. Bir kere basıyoruz buraya. Bakalım diğeri neredeydi? Heh, buraya da bir kere basıyoruz. Ve buraya da bir kere basıyoruz arkadaşlar. Buradaki E simgelerine bastıktan sonra arkadaşlar buradaki A F K kalma noktasına gidiyoruz. Yani tam şuraya.
Burada arkadaşlar zıpladıkça T P kazanırsınız. Yani A F K bir şekilde takılın. Arkada film falan izleyin. Karakteriniz burada durmadan zıplasın ve T P kazansın. Çıkmak için şuradaki E simgelerine bir kere basmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala X P glitch'imiz devam ediyor. Umarım ikinci haritada bize bol bol T P verir. Evet arkadaşlar, ikinci ada kodumuz bu. Buradayken enter diyorsunuz. Zaten adamız da geldi. Burada seçin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde oyun modumuz değişti. Şimdi özel moda çekmeyi göstereyim. Buraya tıklayın. Eğer sizde herkes açık yazısındaysa arkadaşlar hemen özel moda çekiyorsunuz. Seçtiğin, şimdi tekrardan oyna diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ikinci haritamızı tam şuradan giriş yapıyoruz. Şuradan kendimize bir tane vantuz atar, bir tane de uzaylı silah almamız gerekiyor ama. Vantuz atar nerede? O da orada. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar haritanın tam şu noktasına gideceğiz. Yani şuradaki muzu görüyorsunuzdur. Oraya gidiyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar yapı kısmını açıyoruz. Zemini seçiyoruz ve on beş tane zemin atacağız. Sol tarafa arkadaşlar on tane rampa atacağız. Ve buradayken arkadaşlar Blue F'yi görmüşsünüzdür. Tekrardan göstereyim. Bir tane mod atacaksınız. Aslında çocuğum. Emote'u kullandıktan sonra arkadaşlar tam şurada bir E simgesinin çıkması gerekiyor. Yukarıdaki geri sayımın bitmesini bekliyoruz şimdi. Geri sayım bittikten sonra arkadaşlar şuradaki zemine gidiyoruz. Burada uzaylı silahını çıkartıyoruz ve tam şuraya ateş edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim de YouTube'a başladı. Rica ediyorum onun abone sayıcını da böyle kırk beş ya da elli yapalım bugün içinde. Yani yapacağımızı düşünüyorum. Hadi destekler kardeşime gelsin bu sefer. Tam şu noktaya ateş ettim arkadaşlar ve sekiz K X P'ye ulaştık. Sıradaki edeceğimiz yer arkadaşlar şuradaki giyinme dolabı.
Giyinme dolabının olduğu yere geldiğimizde arkadaşlar tam şuraya ateş edeceğiz. X P kazanana kadar ateş edin arkadaşlar tam şu noktaya. Dolabı ateş ettikten sonra arkadaşlar şuradaki otomatın olduğu yere gidiyoruz. Ve tam şuraya bakıyoruz. E simgesi de çıktı zaten. Önümüzdeki yıldızları arkadaşlar sırasıyla basıyoruz. Son yıldız arkadaşlar bizi A F K kalma noktasına götürüyor. Burada zıpladıkça arkadaşlar T P kazanırsınız. Gördüğünüz gibi çıkmak için şuradaki E simgelerine bir kere basın. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.